Arkadaşlar en son köyümde bayağı bir üreme olmuştu. Bundan sonra ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bayağı bir üreme olmuş. Ne yapacağım ben şimdi bu kadar çok? Bakalım içeride bakalım çocuk yaptınız mı? Ne demek çocuk yapmazsınız? Bana bakın. Hepiniz her gün bir tane çocuk yapacaksınız. Bak. Görüyorsun. Hemen görevini yaptı. Temizledi. Bu köye baskın şimdi olacak. Şimdi bakalım bu köyümü şimdi deneyeceğim. Ya hayatta kalacaklar ya da kalmayacaklar. Ben zorluğa baktım bir de. Ya hayatta kalacaklar ya da kalmayacaklar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir zombi ordusu göndereceğim şimdi köyüme. Eğer kazanırlarsa yine bir villa kazanacaklar. Evet, zombi ordusu gelmeye başladı. Golem ordusu. Kolay bunlar ya. Bunlar golemler için kolay kolay. Evet, kapışma büyük V S başladı. Oo, tekte boom, havada uçtu. Hocam bunlar bir level daha, bir level. Şimdi izleyin. Bu iki level. Bunu ezerler hocam. Bunlar bunlar pıtır pıtır. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne ki? Hocam çocukları yapmışsınız. Çocuklar eve giremiyor ama. Sonra aa çocuklarımız neden öldü? Bakalım virüs yayılacak mı köyümüze? Ne yaptınız bunları? Oğlum bu üzerindeki parıltılar ne? Bunlara ne yaptınız? Oğlum üzerindeki parıltılar ne? Geçtim. Tamam hocam. üç level. Level üç o zaman. Başlayalım. Bir dahaki videoda yapacağım evlerini. Oo, baba dövüşe bak dövüş. Dövüşe bak dövüşe. Adam ne yapıyor? Oo, oo, dövüşe bak. Fight atıyor fight.
Bunlar easy peasy ya. Bunlar easy peasy. Bunlar bir daha çocuk var mı diyor. Peki gel hocam. Bunu sen istedin. Lan burada bildiğin çocuk ordusu var ya. Eve girseniz oğlum. Şimdi bakın. Level dört var. Level dört. Bayağı level dört. Level dört. Oo, adamı görüyor musun? Ana, aa, ne olacak şimdi? Bunlar köye geliyor. Beyler kö- köye geliyorlar. Beyler. Hadi yardımcı olun. Beyler, beyler, beyler köyü koruyun beyler. Beyler bu köy yıkılamaz. Bu köy bayağı bildiğin. Burada bayağı insan yaşıyor. Nüfusu kalabalık. Bak dünya zombi nüfusu var. İşte böyle be. İşte tamam böyle. Tamam ya. Oo adam ya. Biraz daha dövsün seni ya. Reis bak sana arkadaş vereyim. O arkadaşı hemen öldü. Hemen sen şey. Bayağı bildiğin golem ordusu. Sen neyi bekliyorsun? Sen neyi bekliyorsun? Sen neyi bekliyorsun? Kaçıyorsun. Savaştan kaçıyor. Korkak bunu idam ediyor. Bak kaçıyor. Bak görüyor musun? Bak korkak işte. Korkak korkak. Şuna bir konuşsun şu arkadaş. Lan siz ne yapıyorsunuz? Oo dövüşüyorlar. Daha bitmedi bu. Bildiğiniz zombi ordusu köye geliyor arkadaşlar. Kö köyün yakınlarına gelmişler. Çabuk. <gasps> Bir köylüm öldü. Bir köylüm öldü. Ya da öldü mü ölmedi mi? Yok yok köylü değilmiş, zombiymiş. Sınırlara gelmeye başladı bak bunlar. Bak bunlar. Bak geliyorlar sınırlara. Bak çocuklar var. Sen çocukları koru tamam mı? Sizler çocukları <gasps> çocukları öldürmeye geldiler. Çocukları öldürmeye geldiler. Çabuk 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 çabuk. Gelecekler bak.
Çocukları öldürecekler. Oğlum sen ölüme mi gidiyorsun? Tövbe tövbe. Bak başların adamın yatağını gasp ediyor. Ne yapıyor bunlar? Şöyle bir içeriye girelim. Aa, bunlar ilkokuldu galiba. Hocanız nerede? İyi bakın buraya da kapı koyuyorum. Bunlar buradan da girsinler. Buradan da çıkın. Şöyle. Buradan da girip. Kapıyı boşuna koymuşuz o zaman. Kapıyı kırıyorum. Geldiler bak uyumaya. Bak sokakta eğlendiler, uyumaya geldiler. Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Bunların başlarına golem dikeceğim. Hadi hadi. Bak golem diktim başınıza. Bakalım çocuğu koruyabilecek mi? Aa, zombi geldi. Uzak dur. Aferin. İyi misin evladım? İyi misin kuzum? Ha büyükler, bunlar büyümüş lan. Bunlar bayağı büyümüş. Bunlar galiba bunlar anası babası yok. Bunlar böyle burada burada yaşıyorlar. Gelin. Ha bak bunlar anası babası yok galiba. Bunlar parası yok bunların. Annesi babası terk etmiş bunları. Nedense bizim köyde nüfus çok. Bu yüzden annesi babası terk etmiş işte. Zombi geliyor. Oo, çok iyisin kardeşim. İçeri zombi girdiğinde sen korursun. Aa, bunlar tek kişi. Buraya da golem koyuyorum. İçeriye zombi girerse gösterir günlerini. Merhaba. Annem baban yok mu senin? Kardeşin iyi misin? Zombiyi koruyamazsın zaten. Ay, zombi, ay, zombiyi koyacağım ben. Ay. Yok bir şey ya. Bak bak kalk kalk. Bak bak bak. Kalk kalk, sabah oldu kalk.
Kalk, sabah oldu, kalk kalk. Şişt, alo, kime diyorum, kalk. Kalk, sabah oldu, kalk kalk. Oo, sen başka bir şeyin peşindesin. İkiniz de uyanın. Şöyle bir uyanın. Kalkın, sabah oldu, hadi. Ya öyle uyumak uyumak, hadi kalkın. Kalkın. Uyumam uyuma yok. Oh, bunlar uyuyor. Keyifçi. <gasps> Zombi geldi, zombi geldi. Ha, çok iyi ya bunlar. Süper. Oo, burada aşk yaşanıyor burada. Burada bir aşk yaşanıyor. Oo, orada da aşk. Oo, bunlar hala çoğalmaya devam ediyor. Yemin ederim bunlara üç katlı villa yapacağım. Yarın yarınki videoda üç katlı bunlara villa yapacağım. üç katlı villa kazandınız. üç katlı villa. Duymadık demeyelim. üç katlı üç katlı villa, villa kazandınız. İşte bu da mahallemizin ilk evi. E buranın, burada yaşayan tek köylü sensin. Senin seni karın terk etmişti zaten. Tek burada yaşayan sensin. Yani senin karın terk etti. Bak itekliyorlar adamı. Karın seni terk etti. Burada tek başına yaşıyorsun. Sana söz, yeni bir ev alacağım. Bak burada köyün nüfusu az. Bakın bu sınırlarda köyün nüfusu az. Aa, küçük yaşta işe başlamış. Aa bak bu da babasının yanına gelmiş. Bakın bunlar nasıl işlerini yapıyorlar. Helal be. Küçük yaşta işe başlayanı da var. Köyümüzün nüfusu bayağı bir çok. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Bu kadar insan şeyde yok. Bu köylülerin temeli. Köylüler ölecek. Ondan sonra sonra bunlar çocuk yapacak. Ondan sonra ölecek. Ondan sonra çocuk yapacak. Ondan sonra ölecek. Ondan sonra çocukları ölecek. Ondan sonra çocukları ölüp çocuk yapılacak. Çocukları ölüp çocuk yapılacak. Çocukları ölüp çocuk yapacak. Köylüler böyle. Hayatlarını böyle sürdürecek. Sürdürecek. Sü- sürdürecekler. Baksana birkaçı şu an öldü. Rahmetli oldu. Ölüp tekrar yaşayacaklar. Ölüp tekrar yaşayacaklar. Bu böyle yani. Döngü bu. Döngü.